Evet Sefa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi bir tedbir tatili süreci söz konusu.
Evet.
Bu süreci evde anaokulu öğrencimizle, kızınızla nasıl geçiriyorsunuz? Bu konuyla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii öncelikle teşekkür ediyoruz. Gerçekten İzmir Bornova Birikim Kolejimiz bu manada çocuğumuzu, kızımızı, Ravza Hanım'ı evde yalnız bırakmıyor. Tabii böyle bir süreci yaşamak istemezdik. Ne ülkemizde ne dünyada maalesef insanlığın şu an içinde bulunduğu durum hakikaten daha önce benzeri yaşanmamış bir hadise. İnşallah bu süreci el birliğiyle atlatacağız. Bu süreçten çıkacağız ve okullarımız tekrar cıvıl cıvıl olacak. Kızımızı da tekrar okulumuza gönderebilme imkanını elde etmiş olacağız. Burada özellikle Birikim Kolejimizde bizim kızımız anaokulu öğrencisi ve süreç çok güzel yönetiliyor ve çok memnunuz. Bunu sizlere ifade etme e, anlamında burada bize e, bu e, platformu da oluşturduğunuz için teşekkür ediyoruz. E, hocamız her gün arıyor sağ olsun. E, hocalarımız arıyor, daha doğrusu branşlara göre. İngilizce hocamız arıyor, resim hocamız arıyor, e, yine ana sınıfı hocamız arıyor. Kızımız da ilgileniyor. Hem e, interaktif ortamda da bu işlerin yürütülebilmesi adına bir örnek ortaya koyulmuş olduğunu fark ediyorum. Hatta sadece arayıp ilgilenmekle kalmıyor, arkadaşlarıyla da o sınıf ortamını tekrar yaşamaları hasebince sanırım öyle bir eğitimsel konuda bir karar alınmış. Arkadaşlar da bağlanıyor. Arkadaşlarıyla beraber de Ravza Hanım interaktif ortamda görüşmüş, kısa da olsa konuşmuş oluyor. En azından o arkadaş ortamından da uzaklaşmadan o duyguları yine evde de olsa yaşatılmaya çalışılıyor. Bu bizi tabii şu süreç içerisinde mutlu eden, motive eden bir şey. Evde bu şekilde geçiriyoruz, geçirmeye de devam edeceğiz. Sizlerin desteği de bizi gerçekten evimizde sürekli ev ortamında olan gerek kızımızı gerek annesini de motive ediyor. Bu anlamda da tekraren birikim okullarımıza, Birikim Kolejimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.